Hadi gelin birlikte akşam yemeği davet sofrası hazırlayalım. İlk olarak ana yemek için tavuk marinasyonuna başlıyorum ki son torbam yırtılıyor. Başka bir kaba alıp buzdolabına kaldırıyorum. Önce iç pilav hazırlıklarını yapıp salata için yeşilliklerimi karbonatlı suya alıp kalan malzemeleri doğruyorum.
Önce salata
Salata sosunu da servisten hemen önce dökmek için bir kenara alıyorum derken yarısını döküyorum. Yazın haşlayıp buzluğa attığım börülcelere çok basit ama lezzetli olan sosunu yapıp kenara alıyorum. Daha sonra humus yapımına geçiyorum ve üzeri kurumasın diye bir streçle kaplayıp buzdolabına kaldırıyorum.
daha
Humusun üzeri içinse yine yazdan közleyip buzluğa attığım kapyaları doğrayıp kenara alıyorum.
Buzdolabı
Buzdolabında en az bir saat marine olan tavukları borcama alıp üzerini yağlı kağıtla örtüp fırına gönderiyorum. Tavuğum fırında pişerken ben de iç pilav yapımına geçiyorum.
geçiyorum.
Pilavda bir kıtırlık sevdiğim ama evde de badem kalmadığı için onun yerine helvalık fıstık kullanıyorum. Pilavım pişerken ben de soframı hazırlamaya geçiyorum. Sos tenceresinde nişastamı suyla açıp otuz otuz beş dakika pişen tavuğun suyundan bir miktar alıp kaynatıyorum. Nar gibi kızarmış tavuklar için bu sosu tavukların üzerine ara ara çıkartıp fırça yardımıyla sürüyorum.
Atıyorum. Pilavımı
Pilavımı demlenmeye bırakıp daha önce buzluğa attığım haşlanmış pancarla salatamı buluşturuyorum. Misafirimin oruç olduğunu öğrenince bir de hurma tabağı hazırlayıp Ramazan heyecanı gibi ezana yetişme telaşına kapılıyorum. Börülcemi servis kasesine alıp humus için kavurduğum cevizlerin üzerine sıcak servis için son anda köz biberi de ekleyip tabaklıyorum.
zerde
Zerdeçallı iç pilavımın üzerine nar gibi kızarmış portakallı tavuğumu da ekleyip lezzetli suyundan gezdiriyorum.
maydanoz
Maydanoz ve narla süslediğim ana yemeğim de hazır olduğuna göre yaptıklarımı sofraya alabilirim. Bizi Ramazan'da gibi hissettiren bu sofrada misafir ağırlamanın bereket ve huzurunu sonuna kadar yaşadığımız bir davet oldu.